Bu yörede, Karadeniz yöresinde TÜBİTAK gibi bir araştırma kurumunun belediyemize çok şey katacağına inanıyorum. Bizim bu yörede belediye olarak önceliğimiz tabii Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi yol ve su belediyenin rutin görevleri. Biz bunun dışına da taşarak tarımsal faaliyetlere de öncelik verelim şeklinde bir çalışmayla işe başladık, kolları sıvadık. Sayın Bakanımızın önderliğinde 4000 kaz dağıttık. Damızlık koyun 30'arlı gruplar halinde çobanlarımıza dağıttık. Yani tarımsal faaliyetlerimizi hız kazandırdık.
TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi, biraz sonra sunumda anlatacağım. Üniversitelerle sanayi arasındaki bir köprü vazifesi kuruyor. Ar-Ge'yi yapan bir kurum olarak karşınızdayız. Projeler üretiyoruz. Ürettiğimiz projelerin sonucunda teknolojilerimiz var, ürünlerimiz var, hizmetlerimiz var. Bunu ihtiyaç sahibi kurumlarla, kamu kurumu, kuruluşlarla paylaşıyoruz. Biz de Ordu'ya ziyaretimizde sizlerin problemleri, bu bölgenin öne çıkan, çözülmesi gereken sorunlarına biz kendi çapımızda çözümler geliştirdik. Bunları size arz etmeye geldik. Yaklaşık arkadaşlar yarısı, %46'sı doktora derecesine sahip, alanında uzman, yetkin, uluslararası çapta bilinir, tanınır, otorite kimseler. Enstitümüz 108 kişi var. Enerji Enstitüsü 143 kişi. Gıda Enstitüsü 53. Biliyorsunuz teknoloji sınıflandırılmış vaziyette. Bunlara biz teknoloji olgunluk seviyesi diyoruz. Teknoloji olgunluk seviyesi. İkinci kısım bu Ar-Ge'den doğan hizmetlerle beraber altyapısından işte 2 milyona, 2 milyon TL, 2 trilyona yakın eski parayla bir altyapımız var. Diyorsunuz ki bizim böyle bir şeye ihtiyacımız var. Biz de onu sizin için tasarlıyoruz, metodunu oturtturuyoruz. Enerjiyi %30 seviyesinde tasarruf sağlıyor. Çevre dostu.
Sayın Bakanımız da söylediği gibi fındık koyun gerisi oyun anlamında fındık konusuna biraz yoğunlaşmak istiyorum. Çünkü hem fındık üretici olarak hem de yaptığımız çalışmalarla hani fındığın bölgemiz için çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Burada da biz sağlıklı barlar, hani çocukların tüketebileceği sağlıklı kuru yemiş ve kuru meyvelerden oluşan özellikle barlar geliştirmeyi düşündük.
Ben gelmeden önce stratejik planlarınızı inceledim. Özellikle üzerinde durmak istediğim konu kenevir idi. Ama sizin planlarınızda kenevire yönelik çalışmalar göremedim. Ama Ordu ili de kenevir izni verilen, üretim izni verilen 19 ilimizden birisi.
İçme suyu sonucunda oluşan atıkların %70'i kil içerikli atıklar, sizler de biliyorsunuz. Doğal olarak da bu kilin yapısına bağlı olarak da tuğla üretimine uygun olup olmadığını araştırdık ve %30 oranında tabii çamurun niteliğine bağlı olarak tuğlada üretilebileceğini gördük.